Hashtag reklam. Var ya, tam nefes aldım. Diyeceğim. Dedim ki arkadaşlar tam gireyim böyle. Tam böyle tam gireceğim. Oyun başladı, kayıt başladı. Sonra Aleyna Tilki'nin şarkısı en güzelinden diye bir girdi. <laughs> Kayıt da başlamış zaten. Of, neyse. Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber döner efsanesi. Benim internet biraz geç. Şaka yapıyorum, şaka. İroni olduğunu anlamışsınızdır ama bir dakika. Evet, başladık. Bugün sizinle beraber döner efsanesi oynayacağız. Arkadaşlar ben bayağı bir önceden indirmiştim bu oyunu. Bitirmiştim. Sonra silmiştim. Dedim ben bunun videosunu niye çekmedim? Sonra çekeyim dedim. İşte tekrar indirdim. Bayağı bir geçtim. Sonra dedim ki ya çok değil, çok değil. Ama temel kısımları attım yani. Dedim ki ya ben bir videoyu çekeyim hani artık. Yeter yani dedim. Çünkü ilk başlarda biraz sıkıcı oluyor, o yüzden. Dedim videoyu çekeyim. Neyse. Başlayalım. Kafamın ortasında reklam var. Spotify. Reklam değil ha. Bok gibi koymuşsun reklamı önüme. Uf. Neyse hadi şöyle yapalım. Arkadaşlar yanlış yaptım. Şeyler varsa fikirlerinizi lütfen belirtin. Ama bunların hepsini yapacağım. Şöyle. Ablam ne kadar? Bir tane hemen geliyor. Hemen ablam, hemen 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 hemen. Abim bir tane mi? Hemen geliyor abim. Patates ne ara bitti ya? Al abim. İki tane mi çocuk adam hemen, hemen geliyor çocuk adam. Çocuk adam. Çocuk adam. Çocuk adam.
Çocuk adamdan nasıl bu kadar fazla para çıktı ama? Alex de Souza. Alex abim geldi. Of. Dolar dolar. Money abi money money money. Şöyle. Döner döner o döner. Hoş geldin bu ne döner. Lokma da tatlı. Oğlum ben telif getireceğim videoya. Abi o dilini. Döner döner o döner. Hoş geldin bu nefis döner. Her lokmada ayrı bir sefer. Oha chat ne diyor bu? Bir an yanacaktı diye korktum. Korktum arkadaşlar. Kok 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 kok. One minute weekly, one minute weekly, one minute weekly. Bana vermezsen götünü kurma. Forty. Döner döner o döner. Hoş geldin bu nefis döner. Her lokmada ayrı bir sefer. Oğlum harbi ben telif getireceğim sanırım. Arkadaşlar biri beni durdursun. Beğenme bokumu yer. Tövbe tövbe. Çok özür dilerim, pardon. Geldi gene ya. Parayı vermezsen bu sefer o dönerleri alıp tövbe tövbe. He, biz malız çünkü. Hoppa. Döner döner o döner. Hoş geldin bu nefis döner. Gok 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 gok. Hayır. Dönerim yanacaktı. Meyve suyu isteyen su içsin. Su daha sağlıklı. Bir zahmet gel. Döner döner o döner. Hoş geldin bu nefis döner. Her lokma. Ay oğlum vallahi bilerek yapmıyorum lan. Gok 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 gok. Müessesemizin ikramı. Lavaş değil tortilla mı?
Alex de Souza APK sürüm üzülüyor. Ben annemin kızıyım. Ben de kızımın annesiyim. Derere derere. Parayı ver. Para. Para. Tamam, bu kadardı bugünlük satış. Gidin. Gidin. Şeyime anneanneye verim. Anneanneme. O bugün iyi kasmışım lan. Dın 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 dın.
Dönerin içine biraz nar ekşisi koymak.
Nar ekşisi.
Çalışanınızı eğitime gönderin. Böylece neye ihtiyacınız olduğunu bilir ve otomatik olarak doldurur.
Uy.
Döneri kesmek için bir elektrik
Oğlum Steam'de bu 2400, burada 3600. Oha.
Otomatik olarak keser. Hızlı bir kızartma makinesi.
Steam'de bu ne kadar lan?
Onu sizin için doldurur.
Valla 2000 falan da bir şeyse.
Bu mavi kırık duvarı tamir restoranınızı biraz genişletin. 4 müşteriye yer açın.
Arkadaşlar. Ya sik. Wamene wiggly, wamene wiggly. Arkadaşlar şimdi full modu açacağım. Naruto. Pardon. Başlasana. SSS. Döner döner o döner. Hoş geldin bu nefis döner. Her lokma da ayrı bir sefer. Yan yesin yemeyen yemesin. Umurumda bile değil, bir de niye bu kadar yavaş? Döner döner o döner. Hoş geldin bu nefis döner. Her lokma da ayrı bir sefer. Bunu tekrar koyabilir miyim? Zannettim onu tekrar koyabiliyoruz. Döner döner o döner. Hoş geldin bu nefis döner. Her lokmada ayrı bir sefer. Du, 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 du. Döner döner o döner. Her lokmada ayrı bir sefer. Dun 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 sahur. Dun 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 sahur. Dun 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 dun. Gel abi Adana kebap yer. Az önce de ben bu şarkıyı söyledim değil mi lan?
<laughs> Gok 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 gok. Abim yavaş çekimde geliyor. O kadar İstanbul şeysin abi, paran yok ya, yazık la. Beleş veren mi? Beleş veririm ha. Valla. Oy döner döner. Meyve suyu yok, meyve suyu. Niye iki tane koyuyorsun? Dönerimiz yansın mı? Ben kızımın anne. Ben annemin kızıyım. Ben de kızımın annesiyim. Döneren, tererere. Döner döner o dön. La Allah belamı versin ya. Yok sen neyse. Sen bilmem neye kardeşim. Sen git tıkan. Zaten göbeği çok yakında dönere değecek. Tırnaklara bak ya. Hayır, iki dönerim de yanmış. Üf ya oğlum, sana sövmekten, saymaktan. Dönerlerim yandı canım, dönerlerim gitti ya. LeBron James APK sürüm gelmiş lan. Döner döner o döner. Hoş geldin bu nefis döner. Bu arada bir 3 dakika öttü ama hala dükkan açık yani. Ve 1 dakika var yani. 1,5 dakika falan. Ya al sen de şunu. Tövbe estağfurullah. Bu videoyu hocam izlerse naneyi yedik diye mi diyelim. Naneyi yedik. Vasatın üstü gok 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 gok. Vasatın üstü yani, vasatın üstü. Samuray mısın ya, bir oradan bir şuradan kesiyorsun. Wamani weekly, wamani weekly, wamani. Sat şunu. Şu döneri sat artık, yanacak. Uf. Abim drak. Döner döner o döner. Uf. Ya! Vallahi bilerek yapmıyorum. Vallahi bilerek yapmıyorum vallahi. Müessesemizin ikramı. Sen o parayı verme, ben o parayı var ya. Hey. Bir de belediye arabasının lastiği gibi anırıyor ya parayı vermeden gidince. Ona sinir oluyorum ya. Diye bir tane bir gülüş var. Bir gülüşü var. Günlerce. Döner yanacak. Döner yanacak.
Ah, tamam yanmadı. Ananı. Tövbe estağfurullah. Döner yanacak. Tamam. Oğlum ben niye bunlara orenge suyu vermiyorum? Orenge suyu. İngilizce hocam evime gelip beni suikast yapacak evime. Orenge ne lan? Orenge ne oğlum? Orange. Orange. Dayı da yavaş çekimde geldiği için. Şimdi dayı kaç para topladım lan bugün? Oha! Bugün iyi toplamışım. Ay. Ay gönlü. Kola makinesini alabiliriz aslında. Coca-Cola Espuma.
Döner yedikten sonra sindirime ihtiyacınız yüzden müşterinize
Aa, şimdi bir bölüm daha oynayacağız. Şuna bagamız yeterse, bagamız buna yeterse bunu alacak.
Küçük bir cihaz
Bagamız buna yeterse buna agmayacak. <laughs> Şaka yapıyorum.
var yüzden
Küçük bir şaka yapıyorum. Şaka. Ama bagamız buna yeterse buga alacak.
sonra sindirime bir öğe içi et ve ceviz dolu kızartılmış kibbe.
Harbi lan. Ki ben al. İçli köfte. Kardeşim bunu ne?
Hayalim oyunun büyük bir başarıya ulaşması. En sevdiğin YouTuber'dan
Bakın yani <laughs> ben ünlü bir yatırım.
hayali birlikte gerçekleştir.
Döner döner o döner. Oğlum vallahi bilerek yapmıyorum. <laughs> Bilerek. Bu belki 25. falan olmuştur vallahi bilerek yapmıyorum.
Küçük bir cihaz ekmeğe ihtiyacınız olduğunu gördüğünde size bir tane fırlatır.
Yapay. Oğlum dükkanı ele geçirecekler la bunlar. Neyse bir tane. Lan zaten indirdim, daha ne istiyorsun lan? Türkiye'nin lider operatörü Vodafone. Reklam lan. Vallahi reklam. Tövbe. Tam reklam değil, reklam değil, para. Para, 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 para. Oy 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 oy, Bobrito Bondito. Küçük küçük koyunca büyük kesiyor. Ama böyle büyük kesiyormuş.
Döner döner o döner. Hoş geldin bu nefis döner. Her lokmada ayrı bir sefer. Lezzetsin döner. Hemen abim. Vandanara. Telif gelecek. Kefo kefo. Ya kefo da. Tövbe estağfurullah. Şimdi kefocular. Ay kefoya laf etme ya. Ne diyorsun sen? Aynen çok ayıp çok ayıp. Gelecekler yemin ediyorum. Kefo kardeşim yani şarkıların nasıl desem bilemiyorum. Yorum bile yapılacak derecede değil yani. Artık sen düşün şarkıları. Biraz bir insan ceketimi çıkarabilir mi? Dönerim yanacağlar. Oğlum dönerim yanacağlar. Biraz daha isteyin döner. Oğlum döner yanıyor lan. Ha tamam yanmadı. Al. Al sana. Ya şu abla gibi medeni olun. Bir tane döner isteyin ya. Sherlock Holmes mu? Sherlock Holmes. Artık neysen git burnuna esnetik yaptır. Kuş burnu. Burnu Samsung 500 kapasiteli buzdolabına benziyor ya. Burnun Tofaş araba tekerleğine benziyor dostum. Burnun keleş gibi. Parayı verme, ben o zaman göstereceğim. O sakallarını yedirteceğim sana. Merhaba ben İsmail Yılmaz. Sherlock Holmes. Sherlock Holmes. <laughs> Türkçe. Temu'dan aldığım Türkçe. Sherlock Holmes'ın yüzü düştü. Bir tane koyacağım zaten. Yanakları da tövbe estağfurullah bir şey demek istiyorum da neyse neyse. O bende kalsın. Dişleri güzel en azından. En azından bir dişi güzel. Bir dişi. Vallahi bir dişi. Nasıl %95 lan? Nasıl lan? Badadezi mi az acaba? Badadezi az olabilir. Ona bir şey diyemem. Çünkü badadezimiz yok. İki tane döner istiyorsan git yan dönerciden al. Git ve yan dönerciden al. Yani yandaki dönerciden al. Anlatabilmişimdir umarım. Abaliş koşkom. Abaliş koşkom mu? Ben de bugün tırnakları yaptırdım babam. Gay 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 gay.
Yansın. Biz de deriniz. Biz de derin. Valla o hırsız gelirse paraları alırsa yemin ediyorum. Sokarım kafasını. Tövbe estağfurullah, kapıdan dışarı. Sokarım kafasını kapıdan dışarı mı? Kafamı sokacak bir evim olsun. Evimi sokacak bir kafam olsun yeter. Ne memuru, alkol ver. <laughs> Klasik süpürge makinesi. Go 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 go. Oy vallahi 1000 liram olacak. Döner döner o döner. Hoş geldin bu nefis döner. Yiyen yesin, yemeyen yesin. Yesin, sadece yesin. Yemeyen sadece yesin. Orada hiçbir şey demedim. Allah kuru. Tövbe estağfurullah. Ben neyi yemin ediyorum ya. İnanan inanır. İnanmayan inanmaz. Tamam. Cümlemi tamamladım. Yeme. Yeme lan. Yeme yeme yeme. Sevmeyeceksen yeme oğlum. Vallahi çok netim. Müessesemizin ikramı iki tane orenge. Yok yok, satış bitti. Gidin gidin. Tövbe tövbe. Be ente halyun. Betayin silver. Nina ataminado. <laughs> Aptaminado. Ekrem Maro. Sen benimle tak mı geçiyorsun?
Cihaz neye ihtiyacınız olduğunu gördüğünde size bir tane fırlatır.
Vallahi düşündüm orada. Orada düşündüm ha bu pahalıdır diye. Ama almadım. Reklam izleyerek almadım parayı ya.
Reklamsız oynayın.
Neyse arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı.
Oğlum telif gelecek lan, ne yapıyorsun? Ben de mal gibi burada bununla uğraşıyorum ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadardı vallahi. Yani geçti. Çok iyi geçmedi ama iyi oldu ya. Tamam, iyi oldu, iyi oldu. Yarın ikinci bölümü gelecek. Hadi görüşürüz.